Evet sevgili öğrenciler, merhabalar. Bugün temel beden çiziminden sonra, bakın temel bedeni çizmiştik hatırlarsınız. Kanalımızın geçmişine baktığınızda göreceksiniz. Ee, bugün de temel kol kalıbı ölçüsünü, pardon ölçüsü diyorum, kalıbını çizeceğiz. Ee, bakın bu şekilde. Ee, şimdi ne yapacağım? İşlem basamakları, bakın burada. Ne diyor? Kağıdın sol tarafına bir dik çizilir. Dikey çizginin başlangıç noktası bir olarak kabul edilir diye hemen başlayacağız. Kitabı önüme alıyorum. Şu şekilde. Kağıdı da önüme aldım ve gönyemi elime alarak önce ne yapıyorum? İsterseniz yatay kullanalım. Yatay kullanalım. Daha kaliteli bir dağılım yaparız. Evet, hemen yukarıdan şöyle iki, iki buçuk santim aşağı inerek sayfanın şurasına temel kol çizimi başlığımı yazdım. Bakın. Ne yapacağım? Sayfamın sol tarafından içeriye. Şimdi kitabıma göre dört tane çizim yapacağım. Bakın şöyle orantılayacağım. dört tane yan yana çizim yapacağım. Aşamalı. Bir seferde de çizebiliriz. Aşama aşama da çizebiliriz. Ben kitabı önüme koydum. Yan taraftan şöyle dört, dört buçuk santim içeriye giriyorum. Bir dik çiziyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Ben koyu çizeceğim ekranda gözüksün diye. Bunlar yardımcı hat, unutmayın. Şu şekilde çizdim. İlk en tepeye bir dedim. Şimdi işlem basamağımı okuyorum. Bir noktasının aşağıya koltuk genişliğinin iki bölü onu artı bir santim işaretlenir ve iki noktası bulunur diyor. Koltuk genişliği ölçüm on iki buçuk santimetre. Ölçüler kısmına yazacağım, bakarsınız. Bunu ona böldüğünüzde bakın iki bölü onunu hesaplıyorum şu anda. ona böldüğünüzde bir yirmi beş olur. Ee, iki ile çarptığımda da bakın dört, beş kere iki on, bu beş oluyor. iki kere bir iki. iki buçuk santim burası. Artı bir ne yaptı? üç buçuk santim. Evet. Hesapladım. Bir noktasının aşağıya eşel ile hemen üç buçuk, bir, iki, üç buçuk santimi işaretliyorum ve burası benim iki noktam oluyor. İki noktamın bir miktar sağa doğru Uzatıyorum. Şu şekilde. Evet. Biraz daha uzatalım. Biz kitapta dört şekilde yapmış. Biz beş, e, üç şekilde bitiririz. Daha sonra okuyorum yine işlem basamağımı. E, bir noktasından aşağıya koltuk derinliği bir bölü iki işaretlenir. üç noktası bulunur. Bizim koltuk derinliğimiz, bakın şu şekilde ölçüler aldık. Biz bunu şu şekilde ben çizmiştim size bakın. Koltuk derinliği ölçtük. Çizdim. Bakın şuradan mezurayı, pardon eşelinizi şöyle getirelim. Eşelinizi buradan ölçüp devamında şuradan aldığınızda beden hattına kadar koltuk derinliği. Bakın koltuk derinliği otuz beş santim. Şunu biraz daha yaklaştıralım. Evet. Bakın koltuk derinliği eşeli nereden koyuyor? on dokuz A noktasından buraya. Tekrar eşeli devam ediyor buraya. Bu koltuk derinliği otuz beş santim geldi. Temel bedenden ölçebilirsiniz. Temel beden burada bakın. Ben tekrar söylüyorum. Ölçüler kısmına yazacağım. Ee, yorumlar tarafında. Burası da kol oyuntu çevresi. Bizim otuz beş santim koltuk derinliği ölçümüz. Çizime tekrar bakıyorum. İşlem basamağını çeviriyorum ve önüme tekrar açıyorum arkadaşlar. Bir noktasından aşağı koltuk derinliğinin yarısı işaretlenir. üç noktası bulunur. Koltuk derinliğimiz, çok çabuk unuttum, otuz beş. Yarısı hemen on yedi buçuk santim arkadaşlar. Nereden aşağı? Bir noktasının aşağıya on yedi buçuk, on beş, on altı, on yedi buçuğu işaretliyorum. Burası benim üç noktam oluyor. Evet, şöyle az daha çekelim. Kamera net görsün. üç noktamı işaretledim. üç noktamı da birkaçıyla sağa doğru uzatıyorum. Ve dört noktama geldim. dört noktası kol boyu. Ama yine okuyalım. dört noktası, iki noktasından aşağıya kol boyunu işaretliyorum. dört noktası bulunur. Kol boyunu ikiden aşağıya, bu çizimde elli beş yapayım. Kağıdım o kadar yetti. Kağıdınız yetmiyorsa siz de elli elli beş yapabilirsiniz. Normalde altmış. Evet. dört noktama da işaretledim. Şöyle kağıdımı göstereyim tam. bir, iki, üç, dört. Birden aşağıya <clears throat> üç buçuk e, indim. Tekrar birden aşağıya on yedi buçuk indim. ikiden aşağıya da kol boyu olan elli beşi indim. elli sekiz veya da altmış da yapabilirsiniz. Yukarıya dörtten yukarıya iki ya da üç santim çıkıyorum. Buraya da beş noktası diyorum arkadaşlar.
dört noktamı kitabı az daha itelim. Siz kağıdı rahat görün. dört noktamı sağa doğru dik açıyla şöyle yine uzattım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Ve şimdi ne yapacağım? altı noktamı bulacağım. altı noktamı bulabilmem için üç ile altı arasını ölçeceğim. Yine bir okuyalım. Evet, üç ile beş arasını pardon üç ile beş arasını ölçüyorum. Yarısından bir çıkararak üç noktasını aşağıya buluyorum. üç ile beş arasını ölçüyorum. kırk bir, yarısı yirmi buçuk, eksi bir, on dokuz buçuk. üçten aşağıya on dokuz buçuğu işaretliyorum ve burası benim altı noktam. Uzattım yine dik açıyla. Tekrar söyleyelim. üç ile beş arasını ölçtüm. Yanlış mı ölçtük? üç ile beş. Pardon, ben üç ile dördü ölçmüşüm. üç ile beşi ölçüyoruz. Özür dilerim. otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. ikiye böldüğümde otuz sekizi on dokuz. Evet, on dokuz. on dokuzdan bir çıkarın. on sekiz, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yanlış olmuş burası. Hemen hızlıca siliyorum. Hemen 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 hemen. altı noktası üç ile beşin arasının ölçümüydü. Burayı sildim. altı noktam şurası. Dik açıyla yukarıdan aşağı kaç indim arkadaşlar? üç ile beş arasını ikiye böldüm. Eksi birini altı noktasını işaretledim. Geldik yedi noktasına. Hemen okuyorum. iki, üç, dört, beş, altı noktalarını sağa doğru dik çiziniz çizdim. üç noktasından yukarıya bir bölü dört koltuk genişliğini işaretlenerek A E noktasını bulunuz. bir bölü dört koltuk, tekrar okuyorum, genişliği. Benim koltuk genişliğim on iki buçuk santimdi. Hemen bir müsvedde kağıda on iki buçuk koltuk genişliğimde dörde bölüyorum. dört kere üç on iki, üç nokta bir. üçten yukarıya üç nokta bire işaretliyorum. Burası A E noktası. Hani kollarda çıt işareti yaparız ya dikerken. İşte bu ilerideki çıt işaretimizin yeri olacak. Şimdi ne yapacağım? yedi noktamı bulacağım. A E noktasından başlayarak, A E noktasından başlayarak iki nolu yatay çizgi üzerinde koltuk çevresinin yarısı eksi sıfır nokta beşi arayacağım. Eksi sıfır nokta beş. Koltuk çevrem. Hemen çeviriyorum. Koltuk çevresi neydi? Bakın koltuk çevresi ölçülen bir şeydi. Pensi kapatmıştık. kırk iki gelmiş bizim ölçtüğümüzde. Yarısı nedir? yirmi bir. Eksi sıfır nokta beş, yirmi buçuk. Ne yapıyorum? Bakın eşelimi, eşelimi A E'ye koydum. kırk bir. Ee, yarısı yirmi buçuk. sıfır onda beşte çıkarttım. Doğru söylüyorum herhalde. yirmi. Tekrar bakalım. Pardon, kırk iki. Yarısı yirmi bir. sıfır onda beş çıkardım. yirmi buçuk. yirmi buçuğu yukarıdaki ikiden gelen çizgide buluyorum. Evet, buldum. Bakın şöyle. Şöyle tutuyorum. yirmi buçuğu burada buldum. Buna yedi noktası dedim. Ve yedi noktasını yukarıdan aşağıya dik açıyla uzatıyorum. Uzattım. Fazla çizgimi sildim. Kesişen noktalar burası sekiz oldu. Burası dokuz oldu. Evet, şimdi hazırız. yedi, sekiz, dokuz. onu bulacağım. Hemen hızlıca. on, iki ile yedi arasını ölçüyorum. Eşelle. on beş, on altı, on yedi buçuk geldi benim. ikiye bölüyorum. on yedi buçuğu ikiye böldüğümde ee, sekiz kere iki on altı, elde var bir. sekiz virgül yedi kere iki on dört. Evet, sekiz nokta yedi artı bir ne oluyor? dokuz nokta yedi. dokuz nokta yediyi işaretledim. Burası on noktası. Neymiş burası? bir bölü iki artı bir. Bu bulduğunuz yerinde ikiye bölüyorum burayı. Burası da on bir noktası arkadaşlar. on bir noktam bakın. Evet. Bu birinci aşama olsun. Ben şimdi kitaptaki kitapta yazılanları buraya geçiriyorum. bir bölü iki artı bir santim. Burası bir bölü iki, burası bir bölü iki. Yazıları tam yazalım. Şurası koltuk çevresi bir bölü iki eksi sıfır onda beş. Evet. Burası A E yazdım. Hemen yan taraftaki şurası. Buradan ikiden aşağıya dörde kadar ne yapmıştık? Hatırlayın. Kol evi, aman kol boyu. Tireleriniz daha düzgün olabilir sizin.